Ha, bir dakika beyefendi!
Ne işiniz var burada?
Bilgi almaya geldim.
Ne hakkında?
Selma Hanım'ı görmek istiyorum.
Selma Hanım'ı ne yapacaksın? Niçin arıyorsun?
Selma Hanım evde yok da.
Selma Hanım seyahate çıktı. Şimdi defol! Defol!
Selma Hanım'ın seyahatte olmadığı apaçık.
Bu seni alakadar etmez.
Selma Hanım'ın nerede olduğunu biliyorsun, söyle! Söyle!
Yeşilyurt Sağlık Evi'nde.
Her işini parayla halledersin sanırdım. Bir dakika. Selma Hanım'ı görmek istiyorum.
Selma Hanım.
Selma Akmanoğlu.
Bizde böyle biri yok efendim.
Belki de başka bir isimle kalıyor.
Bizde hiçbir hastanın ismi yoktur efendim. Ziyaretçi de kabul etmezler.
Selma Hanım! Selma Hanım! Selma Hanım! Selma Hanım! Selma Hanım!
Oturun. Ah, dağınıklığı bağışlayın. Belki de uzanmak istersiniz. Temiz yorgan çarşaf isterim şimdi komşudan.
Gitmeyin.
Kısa bir süre kalmalısınız diye düşündüm. Selma Hanım, kocanıza değil ama evliliğinize saygım var. Bu saygıyı hiçbir şey zedeleyemez. Ben de arkadaşlarda misafir kalırım bir zaman.
Rıza'dan ayrılana kadar.
Boşanmaya gerçekten kararlı mısınız?
Yalnız ayrılmak istemezse.
İçelim. İçelim, gezelim, bir yerlere daha gidelim. Dünyanın tadını çıkaralım. Hürriyetimi kutlayalım.
Aha, içme hadi. Hadi gidelim artık. Öyle uykum geldi ki.
Günaydın.
Günaydın, kahvaltıyı da şimdi hazırlamıştım.
Çok acele gitmeliyim. Bir bardak çay yeter bana. Bir şey ister misin diye uğradım.
Bir yere mi gideceksiniz?
Eski fakülte arkadaşlarımla buluşacağım. Bir yapı şirketi kurmuşlar da. Birdenbire yeniden canlandım. Galiba sönmüş sandığım ateş yeniden parladı. Mutluluğun eşiğindeyim sanki. Size borçluyum her şeyi.
Ben de.
Hoş geldin, aratıyorsun kendini.
Artık aramazsınız.
Yani kabul ediyorsun öyle mi?
Tekliflerim bile var.
<laughs> Geç, geç şöyle. Sende bir değişiklik var.
Var ya.
Buyurun efendim, bereket versin.
Teşekkür ederim abla.
Yarın sabahtan itibaren çalışmaya başlıyorum. Şirket yeni bir mahalle kuruyor, proje çiziciyim. İnşaat başlayınca da kontrol mühendisi olarak işin başında bulunacağım. Başlangıçta 4000 lira aylık. Gelecek bütün güzel günler için. İçmiyor musun?
Canım istemiyor artık.
Öyledir. Bunalınca, yıkılınca insan içkiden fayda bekler. İçkiye sığınır. Bir mucize olmazsa da biter gider. İnşaat fakültesini bitiriyordum. Anam yoktu. Babam da kendi halinde bir memurdu. Parasızdım. Üstelik de aşıktım. Ama yeminliydik, ayrılmayacak, evlenecektik. Babam öldü önce hiçbir şey yapamadım. Önce bu yıktı beni. Sonra da o kız, bir başkasıyla evleniverdi, adam milyonermiş. O zaman tükendim işte, bıraktım kendimi. Bütün bunlar bahaneydi belki de, bende direnecek cevher yoktu. İçki, kaçıp sığındığımız bahane.
Babam vatmandı. Annemi hiç tanımadım, hatırlamıyorum. Üvey annem vardı. Burada doğdum ben. Şu evde otururduk. Şu çeşmeden su doldururdum. Geriye iterler, sıramı alırlardı hep. Üvey annem döverdi beni.
Şimdi ne yapacaksın? Ayrılacak mıyız? Yalnız yaşamak istersin belki de.
Ayrılmayacağız. Senden olmak istiyorum.